Merhaba arkadaşlar. Bugün size maske nasıl yapılır onu göstereceğiz. Maske nasıl yapılır biliyor musunuz siz? Hiç bilemezsiniz değil mi? Evet, şimdi arkadaşlar. Bir tane veya iki tane istediğiniz gibi alıyorsunuz bir maske. Sonra o maskeyi bildiğiniz bu boyalarla boyuyorsunuz. Böyle güzelce boyuyorsunuz. Her tarafı bembeyaz olana kadar. Maskeyi boyuyorsunuz. Her tarafı bembeyaz olana kadar. Bembeyaz olduğunu görürseniz bunu bir kalıp yardımıyla yapabilirsiniz. Ama biz bunu işte kalıp yardımıyla yapmadık. Biz bunu kendimiz yaptık. Birazcık eğri büğrü olabilir. Evet, neyse, şimdi dudağa geçelim. Dudak nasıl oluyor? Onu biz de ne olduğunu tam anlayamadık. Ama bilin ki biz bunu hiç kimsenin yardımı olmadan yapmadık. Ne bilmiyoruz ama kesinlikle bu keçeli kalem gibi bir şeydi. Evet arkadaşlar, sonra geriye kalan şeyi pul. Pulları alıyoruz. Yavaşça hafifçe yapıştırıyoruz. Tabi buraya nasıl yapıştıracağız diyorsunuz değil mi? Pulu alıyoruz. Böyle büzüyoruz, böyle kırıyoruz ortadan ikiye, yapıştırıyoruz. Bir tane pul da buraya yapıştırdığımızda alın size bir maske. Böyle bir maske şekli oluşuyor. Arkadaşlar bizi dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Bize abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar lütfen bizi beğenin. Bir dahaki videomuzda bu nasıl yapılır, yapılma şeklini size önümüzdeki cuma göstereceğiz. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Çok sağ olun bizi dinlediğiniz için. Bize abone olun, beğenin bizi lütfen. Lütfen. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda belki bu maskeyi delip yapabiliriz.
Çıkarttınız mı onu yerinden?